Merhaba arkadaşlar, LGS Matematik konu tekrarlarıyla tekrar birlikteyiz. Bu derslerimizde detaylı olarak konu işlemekten ziyade konu tekrarlarını hızlı bir şekilde tarayıp tabii ki ipuçları da vereceğim. Bazı kısa yollar vereceğiz. Onları da görüp konu tekrarlarımızı bitireceğiz. Çarpanlar ve katlar üzerinden bir gidelim. Burada 90 sayısının çarpanları ve asal çarpanları var. Burada dikkat etmeniz gerekiyor bunlar arkadaşlar. Çünkü çarpanlarla asal çarpan farklı şeydi. Çarpanları bulurken bildiğimiz yöntem 1 çarpı 90, 2 çarpı 45 diyerek burayı sürekli artırarak burayı da ona göre, yani çarpımdan 90 olacak şekilde ayırmaktı. Burada 3 çarpı 30 diye devam edelim. 3 çarpı 30. 4'e bölünür mü? 4'e bölünseydi devam edecektim. Bölünmediği için 5'te devam ediyoruz. 5'te bölünmesi için kaç kere olacaktır? 18 olacaktır. 5 çarpı 18 devam ediyoruz. 6 çarpı kaç olacak? 15. Devam ediyoruz. 9 çarpı 7 olmuyor. 8 olmuyor değil mi? Bunlar bölünmez. 9 çarpı 10 deyip 90. Bundan sonra terse döndüğü için devam etmenize gerek yoktu. Tabii bunu zaten 6. sınıftan beri görüyorsunuz zaten arkadaşlar. 6. sınıfta gördünüz. Buradaki sayıların hepsi nedir? Bu sayının çarpanları olarak karşımıza çıkıyor. Buradaki bahsedeceğim kısa yol şu arkadaşlar. Çarpanlar katlara, yani çarpanları ararken yine 6. sınıfta gördüğünüz bölünebilme kurallarına bir bakarsanız iyi olur. Çünkü burada bir kısa yol kullanabilirsiniz. Mesela burada hızlı hızlı test ediyorum. 2'ye bölünebilir, çifttir, işte 3'e bölünebilir. Rakamları toplamı 9 rakamları toplamı 3 ve 3'ün katı olanlar 3'e bölünebiliyordu. 4'e bölünmesi için son iki rakam tabii ki basamaklı ama onda pek işe yaramaz ama bazı sayılarda işe yarar. Mesela 5 sonu 0 veya 5 olması lazımdı. Mesela 6'ya bölündüğünü nasıl tam bölündüğüne bakıyordunuz. 2'ye ve 3'e tam bölünüyorsa 6'ya bölünüyordu. 9'da da yine rakamları toplamı 9'un katı olacak şekilde bu tip şeyleri bilirseniz kısa yol olarak en azından işinize yarayacaktır. Çünkü bazı sayılar biraz değişik oluyor. Hani net bir şekilde göremeyebilirsiniz. Bunlar çarpanlarıdır. Gelelim asal çarpanlarına. Asal çarpanları da bunların içindeki adı üstünde asal olanlardır demiştik. Yani bunun içinde mesela ne var? 3 var. Ve çarpanlar içinde 5 var. 2'yi unutmayalım değil mi? 2 de asal. Başka var mı bakıyoruz. Başka da yok. Zaten bunu biz böyle bulmuyorduk. Kısa yol olarak ne yapıyorduk? Bölme algoritması uygulayacağız.
Değil mi? Bunu hatırlıyoruz. Neyle başlıyorduk? Burada başladığımız sayı en küçük asal sayıdan başlıyordunuz. 2'ye bölüyorduk 45. Daha sonra 2'ye bölünmüyordu. Sonraki asal sayıya geçiyordunuz. Buradaki hepsi ne olacaktı? Asal sayı olmak zorundaydı. Buna dikkat edin. 3'e böldüm 15. 15 3'e bölünür mü hala? Bölünür. 3'e böldüm 5. 5 geçtim 4 asal sayı değil. 5'e bölünür. 1 deyip bitiriyordunuz ki zaten asal çarpanları 2, 3 ve 5 olduğunu buradan da net bir şekilde gördük. Burada bir de şeye dikkat etmeniz lazım. Burada 2 tane 3 çıktı. 2 tane yazmıyorduk değil mi? Yine bir tanesini 2, 3, 5 olarak görüyordunuz. Tabii bunun üssü olarak da yazılışına bakalım. O da sorulabilir. Nasıl yapıyorsunuz? 2 üzeri 1 çarpı 3 üzeri 2 yani 3'ün karesi çarpı 5 üzeri 1. Üzeri 1'lere yazmasanız da olur arkadaşlar. Bunlara dikkat ediyoruz. Bunu çünkü ileriki konumuzda kareköklü ifadelerde sıkça kullanacağız. Üslü ifadelerde de kullanıyor. Yani bu bölme algoritmasını iyi bilmeniz gerekiyor. Çünkü tüm konulara dahil olarak gördüğümüz bir konu. Devam edelim. Bir tane örneğimiz var. Örnekte ne diyor? Yine klasik aslında sınav tarzı bir soru tipimiz arkadaşlar. İki tane şekil veriliyor. Buna göre bu sistemi uygulamanızı istiyor. Soruda içinde yazan sayının çarpanlarının toplamını verir dediği üçgen içindeki sayıyı gördüğünüz zaman içinde yazan sayının çarpanının toplamını veriyormuş. Yuvarlak içinde bir sayı görürseniz de asal çarpanlarının çarpımını verecek. Buna göre üçgen içinde yuvarlak 10 içinde 10 ifadesini bulunuz. Tabii bunu biz direkt verdik ama sınavda size LGS'de sorulduğu zaman genelde bununla ilgili bir örnek verilir arada. Genelde veriliyor. Test kitaplarında da olur. Onlara bakarsınız. Ben direkt çözüme geçeceğim. İlk önce içeriden başlarsak yani yuvarlak içinde 10 kısmına bakarsanız buradan şunu uygulamanız gerekiyor. İçindeki yazan sayının asal çarpanlarının çarpımını verir. Asal çarpanları diyor. Yani onun asal çarpanlarını bulursanız kısa zaten 5'e böldüm. 1 ne olur? 2 ve 5. Bunu yine çarparsanız zaten kendisini verecek midir? Evet, yine 10 olacaktır. Yani değişen bir şey yok. Bu sefer neye döndü işlem? Üçgen içinde 10'a döndü. Yani buradaki 10 değil. Bakın bulduğunuz sonuç farklı da olabilir. Buradaki 10'a döndü. Bunu da yine yazarsanız burada da ne diyordu? İçinde yazan sayının çarpanlarının toplamını verecektir. Çarpan dediği için 1 çarpı 10, 2 çarpı 5. Başka da var mı? Yok. Bunları zaten toplarsanız 1 artı 2 artı 5 artı 10. Çünkü toplamını verir demişti. Ne olur? 15, 17, 18 olarak cevabı bulacaksınız. Yani bu tip sorulara dikkat edelim. İşte çarpanla buradaki amacım şey aslında çarpanla asal çarpan arasındaki farka dikkat etmeniz gerekiyor. Gelelim ebob ve ekok kısmına. Yani asal çarpanla alakalı. Bakın ara ara uyaracağım sizi zaten.
Ebob ekok konusuyla ilgili detaya gireceğiz. Yani problemlerle alakalı ama ondan önce işte tabii konuları bir tarayalım. Asal çarpan veya çarpanlar kısmından soru gelme ihtimali var. Zaten bu konu içinde birinci ünitemizin konu içinde zaten ya asal çarpanlar veya çarpanlar kısmından gelir ya ebob ekok problem şeklinde gelir ya da aralarında asallık kısmına geleceğiz, onunla alakalı. Yani 3'e bölerek yani bakmanız lazım. Yani strateji belirlemeniz lazım. Karışık gitme. Yani konu konu kısım kısım ayırın. Şimdi burada ebob ekokları nasıl buluyorduk? Yine hızlı bir şekilde hatırlayalım. 60 ve 75'i yan yana yazıp bölme algoritmasını uyguluyorduk. EBOB'una ilk önce isterseniz bakalım. Veya hepsini aynı anda bulalım. Hiç uğraşmayalım. EBOB'u nasıl buluyorduk? Eğer aynı iki sayıyı da bölen iki sayı varsa bunu yuvarlak için alıp hızlı bir şekilde tarıyorduk. Ekok'ta da yan taraftaki sayıların hepsini ne yapıyorsunuz? Alıyorsunuz. Başlayalım. 2'ye bölünür. Bu 30. Bu bölünmediği için aynen yazılır. Bölmediği için yuvarlak içinde almadım. Tekrar 2'ye böldüm. 15, 75. Baktım yine bölmediği için yuvarlak için almadım. 3'e geçiyorum. 3'e böldüm. 3'e bölünür. Bu da 3'e bölüneceği için yuvarlak için alıyorum. 25 olur. Bakın tarıyorum. 3'e bölünür. Niye? Rakamları toplamı 12. Yani 3'ün katı. Bak bunları hızlı bir şekilde taramanız lazım. 3'e bölünecek zaten başka bir şey de yok. 5'e bölünür. İkisini de böldüğü için yuvarlak içine aldım. Bu 1 olur. Bu 5 olur. Devam ediyoruz. Sadece bunu 5'e böler. 1, 1 deyip bitirirsiniz. Yani bunun EBOB'u arkadaşlar ne olacak? 3 çarpı 5'ten yani ikisinin çarpımından 15 olur. Ekok'ta da yüksek sayı olursa ve yazmanıza gerek yok. 2'nin karesi çarpı 3 çarpı 5'in karesi, yani hepsi kısmından bakabilirsiniz. Hızlı bir şekilde de bulabilirsiniz. Yani burada zaten 5 ile 5'i çarptın 25 olur. 2 ile çarptın 50 olur. Bir daha 2 ile çarptın 100 olur. Değil mi? Yani şunun ikisi zaten 100 yapıyor. 3 ile de çarparsan 300 olur. İsterseniz bulursunuz. Tabii yüksek sayıyla bu kadar pek denk gelmeyebilirsiniz ama yine de bunları bilmemiz gerekiyor. Bu arada buradaki yine kısa yollardan bahsedeceğim demiştim. EBOB bulunurken arkadaşlar bakın kuralı bu ama sınavda yani test çözdüğünüz zaman kural dışına çıkabilirsiniz. Çünkü test sizin şeyinizi ölçmez. Hani gidişatınızı ölçmez. Burada bir pratik yöntem kullanabilirsiniz. Ki bilenler biliyordur. Yani 60 ile 75'i bölerken mesela direkt 2'den değil de ortak olanı bulup direkt başlarsanız daha iyi olur. EBOB sorulursa. Ekok'ta zaten hepsini alacaksın da. Burada baktığınızda mesela direkt 3'ten başlayıp tamam mı? Buna 20, buna 25. Başka ortak arıyorsunuz. Bak ortak direkt.
Bunlar bir de 5'e bölünür. Bak 0 ve 5. Bunlar 5'e bölündüğü zaman bu 5 kalır. Bu 4 kalacaktır. Bundan sonrası zaten şu, şu ve şu oluyor. Devam etmenize gerek yok. Niye? 4 ile 5 zaten aralarında asal. Gör biliyorsunuz, yine geleceğiz oraya. Başka bölecek bir sayı yok. Dolayısıyla buradan direkt EBOB'u 15 deyip geçebilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda ekoku da buradan ulaşabilirsiniz pratik olarak. Nasıl olacak o? Şimdi 4 ile 5 aralarında asal olduğunu tespit ettim ya. Artık bunların ortak bir şey yok. Bunlar ayrı ayrı kendilerine bölüneceği için son kalan ikisiyle şunları yine çarparsan yine ekoka ulaşırsın. Bu biraz pratikle alakalı bir durum. Yani hızlı yaptığınız zaman oturması gerekiyor yani. Yani bunu yapmayabilirsiniz ama dediğim gibi pratik olarak hızlı bir şekilde yine bak 5 kere 4 20, 3 ile çarptın veya 5 ile çarptın, 20 ile 5'i çarptın, kısa olsun 100, 3 ile çarptın 300 olarak yine bulursunuz. Pratik yöntemlere de bakalım. Evet, not. Not kısımlarını genelde kısa yol olarak size veriyoruz. Burada ne diyor? İki sayıdan biri diğerinin katı ise ekoku büyük sayı, ebobu ise küçük sayı eşittir. Belki görmüşsünüzdür. Bunlar pratik yol arkadaşlar. Çünkü bazı sorularda zamanla yarışıyorsunuz. Zamanla yarışacağınız için hani nasıl ya çözmenin bir önemi yok. Yani çözmek yetmiyor. Kısa yollarda bilmeniz gerekiyor. Dolayısıyla burada bir kısa yol var aslında. Ona bir bakalım. Bu ne demek arkadaşlar? Örnek olarak hızlı bir şekilde bakalım. Mesela 10 ile 20'ye bakın. Atıyorum tamamen. Bunlar birbirinin katı mı? Evet. Yani 10, 20, 20, 10'un 2 katı. 3 katı da olabilir. 10'a 30 da alabilirsiniz. Önemli değil. Hızlı bir şekilde ebob ve ekoklarını bir tarayalım. Yani olayı ispat etmek için. Kurala uygun gidelim. 2'ye böldüm 5, 10. 2'ye böldüm 5, 5. 5'e böldüm 1, 1. Şimdi bunun EBOB'u ne olur? Ortak olanları işaretleyelim. 10 ile 20'yi bölmüştü bura. İşaretledim. Bir de 5'lere böldüğü için burada değil mi? Aynı. Burada ortak değil. İşaretledim. Bunun EBOB'u arkadaşlar ne oluyor? 5 kere 2'den 10. Ekoku ne olacak? Ekok da aynı şekilde hepsini çarparsanız 5 kere 2 10, 10 kere 2 20. Bak gördüğünüz gibi ebob küçük sayı, ekok da büyük sayıyı veriyor. Yani bu her zaman kullanışlı bir şey. Çünkü bazen sorularda karma karışık bir şey verildiği zaman yani bir sürü ebob ekok zaten amaç size burada dikkatini ölçmek. Yani kısa yol olarak hani kullanacak mı kullanmayacak mı onlara da ölçüyorlar. Yani bunu bilirseniz bence ilk bunları test edin. Ebob ekok bakarken eğer öyle bir durumla karşılaşırsanız hiç uzatmanın anlamı yok. İşte arkada bir soru yazdık burada. Yani bununla alakalı. Aşağıda birinci şekil ve ikinci şekil var arkadaşlar. Burada birinci şekilde iki sayının EBOB'u alınıyormuş. Soruda Yazalım şunları. Yani iki sayının EBOB'u altındaki kutucuklara yazılıyormuş. Burada da ikinci şekilde de iki sayının ekoku arkadaşlar kutucukların altına yazılıyormuş. Buna göre en alttaki A ve B'nin ne olduğunu soruyor. Bakın bu soru işte onunla kullanışlı arkadaşlar. Niye? Şimdi arıyorum hemen bak 6 ile 12'nin EBOB'unu bulacağım. Buraya yazacağım. Ve farkındaysanız bunlar birbirinin katı. İşte bu kısa yolu bilen arkadaşlar bunu direkt yazacak. Ama kısa yolu bilmeyen arkadaşlar bunu uzun uzun kenarda bulmaya çalıştığı zaman ne olacak? Çözemeyecek demiyorum. Çözebilir, çözecek zaten. Ama vakit kaybedecek. Şimdi vakitte yarıştığınız için burada hızlı çözmeniz lazım. Hemen 6 ile 12'nin bakıyorum birbirinin katı. EBOB'unu arıyorsun. Ne olacak? Küçük sayı eşit 6 bitti. Hiç uğraşma. Geldim 12 14 birbirinin katı mı? Değil. Dikkat edin, bunu ayrı ayrı bulacaksınız. Yine dediğim kısa yolu uygulayabilirsiniz EBOB'da. Direkt ortak olandan zaten 2 ortak, başka da yok gibi gözüküyor. 2'ye böldüm 6, 2'ye böldüm 7. Zaten 6 7 aralarında asal, geleceğim en son oraya. Yani başka ortak böleni var mı? Yok. Dolayısıyla buraya da 2 yazarsınız. Devam ediyorum. 2 ve 6 birbirinin katı mı? Bak 2 katı olmaz şartı yok. Son 3 katı yani sonuçta katı. 3 katı olduğuna göre bunun yine EBOB'u ne olacak? Küçük sayı olacak. Değişen bir şey yok. Dolayısıyla A ne olacak? 2 olacak. Evet, devam edelim. Ekok arıyoruz ikinci şekilde. 5 ile 15 birbirinin katı mı? Evet. Birbirinin katı olduğu için ekok ne olacak? Büyük sayıya eşit olacak. Yani 15. Güzel. Bak hemen hallettik. 15 20 arkadaşlar birbirinin katı değil. Mecbur ekokunu bulacaksınız. Hemen pratik bir şekilde bulalım. 15 2'ye böldüm. 5 15 5'e böldüm. Direkt 5'e geçtim bakın uğraşmamak için. Buradan ne geliyor? 3 geliyor. Hadi 3'e de bölün. Yani bu test esnasında sıra önemli değil arkadaşlar. Düzgün yazın da. 5 kere 3 15 30 ne olacak? 60 olacak. Bunu da yazıyorum. 15 ve 60 yine birbirinin katı mı? Evet güzel. 4 katı bu bunun. 4 katı olduğu için yine ekok büyük sayıya eşit olacak. Dolayısıyla ekok ne olacak? 60 olacak. Yani B'miz de 60 olması gerekiyor. Topladığınız zaman da cevap 62 olarak bulunmuş olacak. Yani bu tip sorularda bu pratik yöntem bakın çok kullanışlı diyoruz. Bunlara dikkat edelim. Genelde klasik soru tiplerinden bir tanesi, bunu da değinmek istedim. Çünkü burada bir sayının üslü ifadeyle yazılmış haliyle ilgili bir sorular var. Eskiden bunlar çok çıkardı. Şimdi yeni nesil sorular da pek karşımıza çıkmayabilir ama yine en azından belki soru içinde çıkabilir. Bunlara dikkat edelim. Şimdi burada ne yapıyorduk?
Eğer iki sayı verilip, yani sayıyı bilmiyorsunuz ama sayının üslü ifade şekillerini vermiş arkadaşlar. Bunu sayıya çevirebilir misiniz? İşte çarpıp düzenleyip A ve B'yi bulabilir miyim? Evet ama işte yüksek sayılar var. Mesela 2 üzeri 7'yi alacaksın yani. Çok yüksek bir sayı olduğu için burada bunlarla uğraşmak biraz uğraştırıcı. Dolayısıyla bunun kısa yolu neydi? Ebob ne demekti arkadaşlar? Ortak bölen. Yani bir şeyin ortak olması için ikisinde de olması lazım. Yani bir kere üslü ifadede ne diyordunuz? Daha doğrusu ne diyorduk? Bunda 5 tane 2 var. Yani Türkçesini diyorum. 5 tane 2 var. Burada 7 tane 2 var. Ortak olarak ikisinde de ortak olarak kaç tane 2 var? 5. Yani burada da 5 tane var. Burada da 5 tane var. Ama burada mesela 7 tane var. Burada 7 tane yok. Zaten EBOB'un mantığı o. Ortak olan almak. Yani ortak olan bu. Demek ki EBOB'da hangi kısmı alacaksınız? Bu kısmı alacaksınız. Bunu bir yazalım. 2 üzeri 5. En son kısa yolunu söyleyeceğim. Önce bir mantığını anlatayım. Çarpı yine aynı şekilde bak 2 tane 3 var, 4 tane 3 var demek. Ortak olarak ikisinde de kaç tane ortak diyorum? 3 var, 2 tane var. Değil mi? Yani burada mesela 4 tane yok. 3 üzeri 2 yazdım. Yine burada 5 var. Burada 5 var mı? Yok. Ortak bir şey var mı? Yok. O zaman bunu boş bırakacaksınız. Burada bitiriyorsunuz. Çünkü EBOB'un mantığı nedir? İkisinde de olması lazım. İkisinde de yoksa yazmayacaksın. Yani kısa yol olarak ne diyoruz? EBOB'a aslında neyi yazdık? Üssü küçük olanı yazdık. Kısa yolu bu. Tamam, ortak olanlardan üssü küçük olanı yazdık. Ekok'ta da tam tersi olacak. Üssü büyük olanı, yani kat yukarıda birleştiği sayıya bakıyorsunuz. Buraya ne yazacağım? 2 üzeri 7 çarpı buraya 3 üzeri 4 çarpı 5 de yukarıda kat olduğu için. Yani ortak bir şey aramıyorsun. Yukarıda bir kat olduğu için bunu ne yapacaksın? Mecbur buraya yazacaksın. Bu EBOB'da yazılmaz ama EKOK'ta yazılır diyoruz. Üssü büyük diyelim. Buraya da kısa yol olarak işlemlerimizi yapmış olalım diyoruz. Evet, devam edelim. Burada EBOB EKOK'la alakalı tabii problemler kısımlarına bakarız. Konuları tarıyoruz şu an. Gelelim son kısmımıza. Aralarında asallık durumu vardı. Bahsettik yani aslında biliyorsunuz da zaten. Ne demekti bu? Herhangi iki sayının birden başka ortak böleni yoksa buna ne diyorduk? Aralarında asal sayılar diyorduk. Değil mi? Hatırlıyorsunuz. Ve şu şartım vardı. Aralarında asal olması için sayıların asal olma şartı yoktu. Yani mesela 2 ve 3'ü düşünün.
Ama ikisi de asal oldu. Dur, değişim olmaz bu. 3 bölü 3 ile 4 diyelim mesela. Burada 3 asal sayı, 4 asal sayı değil. Önemli değil. Sonuçta 3 ve 4'ün ortak böleni var mı? Birden başka yok. Dolayısıyla bunlar aralarında asaldır diyorduk. Ve buna göre aşağıdaki örneğe bir bakalım. 12 ve 49. Yani bunu hızlı düşünmeniz lazım bu arada. Hani 12 ve 49'un ortak bunu. Zaten şu, yani şu tam kare sayılar. Karekökten biraz aşinasınız. 1 yani ne 7, 1, 7, 49'dan başka hiçbir şeye bölünmez zaten bu. Değil mi? 7'nin karesi çünkü. Dolayısıyla bunu burada arayacaksın. Yani 1'e bölünüyor zaten de 7'ye bölünür mü 12? Hayır. 49'a bölünür mü? Ne zaten bölünmez. Yani bunların ortak bölen bir sayısı yok. Dolayısıyla bunlar aralarında asaldır. Evet, gelelim yan tarafa. Buna aralarında asal demeyin. Hemen direkt cevap vermeye kalkmayın. Çünkü bu sorularda bilerek yazdım. Yani burada bir yine dediğim gibi yani şu asalmış gibi görünüp de asal değil bu. Buna dikkat edin. Nasıl oluyor bu? Ben size ne dedim? Bölünebilme kurallarını bilirseniz iyi olur. Bak 5 ile 7. Rakamları topla bakayım bir ne oluyor? 12. 12 3'ün katı mı? Evet. En kötü 3'e bölünür bu. Değil mi? Bölün isterseniz 57 3'e böldüğünüz zaman bir kere var. Yani kenarda bölün. Bunlara çekinecek bir şey yok. 9 kere 3 27. 0 0 neyse işte. 3 çarpı 19 zaten bu. Doğru, içinde asal var ama 3'e de bölünüyor. Dikkat edin. Dolayısıyla 3'e bölünmesi bile yetiyor. Zaten 12 de 3'e bölündüğü için, değil mi? Bunun içinde de 3 var. Dolayısıyla bunlar aralarında asal mıdır? Hayır, değildir. Bunlara çok dikkat edin. Aralarında asal değil. Yani şu bölme bölünebilme kurallarını arkadaşlar bakın her yerde kullanıyorum. Yani zaten amaç o. Sıkıştığınız yerde o geçmiş konuları kullanmak. Yani bir tekrar ederseniz yeterli zaten. Çok biliyorsunuz zaten. Onlara dikkat ediyoruz. Evet, notumuz: aralarında asal olan sayıların ebobu 1, ekoku ise 2 sayının çarpımıdır. Bu da yine bir kısa yoldur. Yani önceki soru tipindeki olduğu gibi yine bunu bilirseniz soruları hızlı bir şekilde çözme şansınız var arkadaşlar. Çünkü burada da bir kelime oyunu yapılıyor. İşte aralarında asaldır diyor. Sen orada hemen soruda mesela ebobu 1'dir demiyor. Soruda diyor ki aralarında asal olan dediği an hemen ebobu 1 düşüneceksiniz. Çünkü soruyla ilgili bir ipucu olabilir. Yani kullanabilirsiniz. Bunlara dikkat edin. Bu ne demek oluyor? Şu. Örneğin 8 ile 9'a bakın. Bunlar aralarında asaldır arkadaşlar. Bakıyoruz. İsterseniz bakın yani 8, 9 yazıyorum. Bakın şimdi.
Başlayalım. 2'ye böldüm. 4 bölünmez 9. 2'ye böldüm 2 9. 2'ye böldüm 1 9. 3'e böldüm 3 1. 3'e böldüm 1 1. Şimdi ebob oldu mu? EBOB'un mantığı neydi? Ortak olanı işaretlemekti. Ortak var mı? Ortak yok. Bazen şu cevabı duyuyorum. Yani ortak yok. Dolayısıyla EBOB'u yok. Yani EBOB'u 0 diyor. EBOB 0 diye bir durum mecburen olamaz. 0 diye bir şey yok. Çünkü herhangi iki sayı zaten ne olursa olsun en azından 1'e bölünür ortak olarak. Yani burada ortak işaretlemedim deyip de direkt 0 diyemiyorsunuz. Dolayısıyla ikisi de en azından bakın 1'e ne olur? Bölünür. Ha, sonsuza kadar gider, o ayrı. Sonuçta EBOB'u nedir arkadaşlar? 1'dir. Aynı şekilde ekok hepsi demek değil miydi? Tamam, hepsi ne oluyor arkadaşlar? 2'nin küpü çarpı 3'ün karesi veya çarpın işte. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8 burası. 3 kere 3 9. Bitti. Zaten 8'e 9'u çarpmak şununla şunu çarpmakla aynı 72. Bu da iki sayının neyi oluyor? Çarpımı oluyor. Dolayısıyla bu tip sorularda eğer aralarında asallık durumu görüyorsanız direkt ekoku iki sayının çarpımıdır. EBOB'u da 1 olarak bilmeniz gerekiyor. Bu arada şunu da hatırlatayım arkadaşlar. Ardışık sayılar daima aralarında asaldır. Ardışık sayılar aralarında asaldır. Mesela bunu da bilseniz iyi olur. Çünkü bu 8 9 veya 9 10. Yani ne olursa olsun mesela 100 ile 101 atıyorum. Bunlar da aralarında asaldır. Yani ardışık, yani tekrar artarak devam eden bir sonraki sayı ile hep ne olacak? Aralarında asal olacak. Bunlara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Genel olarak konuları hatırladık. Kısa yolları söyledim. Dediğim gibi ara ara ben size kısa yolları da vereceğim. Çünkü amaç soru çözmek değil arkadaşlar. Soruyu kısa zamanda çözmektir. Kısa zamanda çözmek olduğu için ben size ara ara bu not şeklinde gerek şey olarak kısa yolları vereceğim ve soru tiplerini de vereceğim. Yani çünkü çıkacak soru tipleri az buçuk belli. Değişmediği sürece tabii müfredat değişir, bir şey olur, ona bir şey diyemeyiz. Dediğim gibi bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Bunlarla alakalı yine öncelikle kavrama testleri çözüp sonra yeni nesil sorulara geçmeyi unutmayalım. Sonraki derste görüşürüz. Hoşça kalın.